Arkadaşlar merhaba. Benim minik güzel kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Ankara Pursaklar'da Caner bin dört yüz elli üç abimi ziyarete geldik. Her zaman. Burada yeni eke kuşlara yere serdik. Onları şöyle birazcık antrenman vereceğiz.
Eke ve yavrular.
Eke ve yavrular var burada. Caner abi beni çekecek. Ben de birazcık uçurayım seni abi. Sen tut. Böyle uçurayım.
Hadi bakalım.
Çek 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 çek. Bunların hangisine zaman yetecek ki abi la?
İşte en aralarında en hızlı çalışanlar.
Posta gibi.
Tamam gel. Ortadan gel konsunlar. Ha yeni yeni kalkıyor bunlar. Hedef şaşmasınlar. Yerine konsunlar.
Maşallah aynen.
Arkadaşlar bunlara yer hakimiyeti verdik. Yavaş yavaş böyle kanatları güçlenmesi için kaldırıyoruz. Şöyle her zamanki gibi bizim uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. Alican kardeşimiz e, güzel bir video oluşturmuş olsun.
Beni de çek. Like at.
Alican hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
E, bak e, sana bir şey söyleyeceğim. Burada alemin kralı var.
Ne diyeceğim?
Ali abi ve Birol abi. Onları konuştur. Onlar çok eski kuşçular. Hani e, gerçekten Ankara'nın göbeğinde kuş beslemiş bir insan var orada. Bak Ali abi. Ali abiyle röportaj yap. Mardin'de Birol ustamızla röportaj yap.
Yapacağız şimdi, birazdan yapacağız abi.
Arkadaşlar onların bilgi ve tecrübelerinden e, gerçekten faydalansınlar. Gerçek usta. Özellikle Birol Usta. Ali abim e,
Ali abi onu uçur abi.
telefon geldi. Devam et sen. E, ustaları göster.
Şöyle kuşları göstereyim içeriden kuşları abi.
Orada fazla kuş yok.
Yok.
Dört tane.
Arkadaş şu, şu benim besledik boz. Boz dumanı takkalı, boz kirli, boz. Bir de Arap var, hazır Arap. Şu an Caner abi uçurmuyor. Kuşları şöyle. Bunlar yeni yeni arkadaşlar. Şimdi bir çat yapar, bir iki çat yapar. Ondan sonra yere böyle inerler hepsi. Baksana kut gibiler hepsi valla. Şu kümesi de çekeyim arkadaşlar şöyle içine. Şurada güzel bir tane boz kirli var. Dumanlı var. Arap var. Boz var. Burada beyaz var. Bunlar da bakıcı arkadaşlar, bunlar burada. Kutu. Bak. Arkadaşlar şu kuş çok güzel. Böyle işte arkadaşlar.
Like babası.
Böyle yavaş yavaş. Her şey birden oldu.
seksen üçten ben, seksen üçte başladım ben kuşa. iki bin birde bıraktım ben kuşçuluğu.
Evet.
En eski kuşçulardanım ama fazla beslemedim yani.
Şimdi kuşçunun aşkı kuşçu ölene kadar bite, ölene kadarmış.
E yani öyle de işte bizimki iki bin birde bitti.
Ama gene gözünü havalarda abi, doğru söyle.
Ya ben, e, var benim kuşçuluk hastalığım var, yok değil.
Burada zevkini gideriyorsun değil mi?
Tabii.
Göz zevkini burada doyur.
Caner kardeşimizi seviyoruz. Buraya geliyoruz, burada uçuruyoruz, seyrediyoruz.
Evet. Evet.
Yani öyle başka şeyimiz yok yani.
İşin rast gelsin abi, sağ olasın.
Bir yere gittiğimizde Allah razı olsun kardeşim, sağ ol.
E, e, zaten burada hep böyle aile gibiyiz yani. Şimdi Birol, buraya Birol Usta'yı da ziyaret edeceğim.
Yani
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
sağ ol kardeşim, Allah senden de Allah razı olsun.
Arkadaşlar şimdi Birol Usta'nın yanındayız. Birol abi birazcık kendinden bahsedebilir misin bize?
Ne diyeyim?
Mardinli.
Hoş geldin önce Alican.
Hoş bulduk. İşin rast gelsin abi.
Misafirimiz oldun, teşekkür ederiz.
Evet, rica ederim.
Telefon geldi, bakabilir miyim?
Tabii bakabilirsin. Arkadaşlar daha demin telefonumuz geldi. O yüzden videoyu durdurmuştuk. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Evet, sendeyiz Birol abi.
Benim adım Birol, ben Mardinliyim.
Evet.
Mardin doğumluyum, altmış yedi doğumluyum. Ee, Ankara'da yaşıyorum.
Evet.
Ankara kuşlarını besliyorum, Şeref Han'ın kuşlarını.
Evet.
Araplarım var, dumanlı kirlilerim var.
Evet.
Herkes bilir.
Biz de biliriz.
Ee, yani sen de gördün, biliyorsun.
Evet. <laughs>
Ee, işte bu kadar. Yani Caner'le birlikteyiz.
Birkaç sorusu. Allah razı olsun. İşin rast gelsin.
Burada kuş uçuruyoruz.
Evet. Seni tanıdığıma cidden e, tanıdığım insanlardan değerli işlerinden sen de varsın yani.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani bir kuştan Allah razı olsun Birol abi, işin rast gelsin.
Ben de severim seni.
Şimdi sana birkaç tane soru sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Yani bir kuştan beklentin neler olmalı mesela senin? Normal bir standart kuş yani.
Ya ben standart beklentim zevk alacağım bir kuş olacak. on on beş tane sefer yapacak.
Değil mi? Evet.
yedi sekiz takla yapacak.
Evet.
bir buçuk iki saat uçacak.
Evet.
Hareketli olacak. Ben böyle kuşum benim atışlı olacak.
Değil mi?
Tabii.
Ben de
Şöyle oyuna geldiği zaman zevk verecek.
on dört tabanca gibi böyle kalbini titretecek değil mi?
Ekeyken de şöyle mesela yavruyken yirmi tane yaparsa, eke de on tane yaparsa yani güzel.
Değil mi?
Ben öyle kuşları, öyle çok uzun oynayan kuşu ben sevmem.
He. Ben gayet ben, benim besleme tarzım da şöyle diyeyim sana.
Ha, yani
Ee, uzun metraj olmasa da yani otuz beş kırk metre nizami, yani otuz beş kırk otuz beş kırk metre on tane on beş tane ekede ama yavru kuş oynayanı sevmiyorum ben.
ya, evet. Evet. Evet.
Yavru oyununu sevmiyorum.
Tabii eke oynayacak. Yavru ya,
Tabii dişi dişi de sevmiyorum. Ayrıyetten erkek uçuruyorum kümesimde ben sürekli. Dişi zaten oynuyor.
erkek erkek uzun süreli olur, olur biraz.
Ha. Ha.
Dişi de çünkü e, yumurta kıza maya yapar.
Dişi yumurta alır, kızlar yavruya kusar. Yani dişinin dişinin şeyi çok, mağduriyeti.
Masum ama <laughs> evet ma- mazereti çok.
Ha. Yani
O yüzden ben dişi uçurmaya e, iki seneden beri dişi pek nadir uçururum.
biz de öyle zaten. Erkeğin oynayanı makbul yani.
Ha erkeğin oynayanı böyle şamatalı güzel böyle.
Tabii. Zaten erkek oynadığı zaman dişi kesin oynar.
Evet, evet.
Yani kuş da öyledir.
Ben e, bütün arkadaşlar mesela paylaşıyorlar bazen Facebook'ta falan filan görüyorum. E, herkesin Allah yemeğine zayi vermesin ama doğru bir tane benim bildiğim.
Amin.
Değil mi?
Tabii tabii.
Yanlış milyonlarca bilinmeyen.
Tabii ki. Tabii.
Yani keşke oyun bir tane.
Oy, oyun bir tanedir ya. Ha, içinden uzun oynayan olur, çok taklalı olur, işte ne bileyim az taklalı olur.
Evet.
Ama oyun bir tanedir.
Evet.
Bir kuşçuya böyle zevk verdiği zaman kuş oyunu odur yani.
Ya öyle zaten senin kuşun zaten zevk veriyorsa o kuştan o kuş senin için güzel bir kuştur zaten.
Evet. Aynen.
Anladın mı? Başkasının kuşu isterse iki yüz metre gitsin. Benim kuşum bana güzel oynuyorsa zaten.
Biraz da fazla bir şey beklemeyeceksin. Yani o kuştan.
Aynen. Ya bu küçücük ciğeri var.
Ha, aynen.
Küçücük kalbi var. Ne yapacak bu kuş ya?
Ya, ya, aynen.
<laughs> Nereye gidecek? Fiz, fiz,
Kuş sana zevk verdi mi yeter. Fazla üstünlüğünü de arama.
Aynen.
Ortayı bulduğun zaman orada kal.
Değil mi? Macera aramaya.
En güzeli o. Aynen.
Bir de tutmuş kanlara mesela bazı insanlar macera aramak için kuş kanı giriyor. Mesela ben ona pek şey vermiyorum. Ee, ben mesela benim tutmuş kan, kan kuşlarım var.
Ben de öyle. Ben
Mesela yanar dönerler var amcamın kuşu. Buradan amcamın ellerinden öpüyorum.
evet.
Yanar dönerleri var. Ee, boz dumanları var. Sonra dumanları var. Arapları var.
Evet.
Bunların arasında zaten kuşların hangi neye ne, neye vuracağımı bildiğim için kuşların arasına onların arasına kuş sokmuyorum. Onunla o çiftleştirim, onunla onu kırayım gibi bir şey yok bende.
O zaten öyle yaparsan ne kadar kırarsan o kadar çok çeşit çıkar.
Ben de bu he, buradan bütün arkadaşlara sesleniyorum. Ha o kadar çe- çok çeşit çıkar yani.
Yani.
Kuşu tanıyacağım, bileceğim, edeceğim. Bak iki bin on yediden beri Canan abi anca çözdüğünü gördüm yani bu kuşların.
Evet.
Yani e, izleye izleye, takip ede ede, analiz ede.
Caner'in bozkirliler de güzel. Sende de varmış.
Tabii ben ben de aynen ben de onu ben biliyorum kuşları, onları analiz ettiğim için burada evet.
Ha, yani var güzel. Burada çok seyrettik onları.
En en uzun kaçanlardan bir tanesi vardı.
Fena değil.
Ben de öldürdüm onu ben.
Doğrudur.
Ee, işte diyeceğim buradan arkadaşlara sesleniyorum.
Evet.
Ee, iyi kuşla iyi kuşu da zaten vurmak da illa iyi alacaksın diye bir şey de yok. Anladın mı?
Kesinlikle.
Şimdi bir tane alırsın ihaleden kuş alırsın mesela sevmediğin kuş. Ona vurursun kuş tutar. Yani manyak bir kuş çıkar içinden. Anladın mı?
Evet.
Şimdi bazı insanlar gidiyor oradan aa şu kuşçunun kuşu iyi. beş bin lira ona veriyor. beş bin lira ona veriyor. Onunla onu vuruyor. Ama altından bir şey bekleyemiyor. Ondan sonra devamı lazım.
Doğru ya, o kuşun devamı lazım. Aynen.
Şimdi bir de şöyle bir şey var Birol abi.
Hep e, bir de kuşçuda diyor ki şey yanılıyorlar işte. Diyorlar ki işte cahil cahil hareket oldu olunca böyle oluyor yani, nasıl diyeyim sana. Ee, bir de diyorlar ki başka kuş mu verdi acaba gibi yanılgıya düşüyorlar, gaflete düşüyorlar.
Ha, yok yok, kesinlikle öyle. Yapanlar var da.
Ha, yapanlar var ama biz için demiyorum yani.
He, var ama.
Şimdi benim çevremdeki çoğu insan bunu yapıyor.
<laughs>
Gidiyor mesela ihaleden on liraya yüz liraya kuş alıyor. Kardeşim bildiğin kuşu, kuşu izleyin.
O
Kuşu izleyin, doğru mu?
tabii.
Sen yapma, şey yapma. Ben Caner abi de mesela izlemesem, görmesem gidip de almam mesela.
Tabii bilmezsin ki yani.
Ya bilme, almam ki yani. Ya iz...
Hayır, sana verdikten bak kaç sene geçti, daha hala uçuruyor, hala oynatıyor kuşu. Güzel yani.
He, kaç sene geç. Ben sana şöyle söyleyeyim, iki bin on yediden beri onlar o kuşlara hizmet ediyorum.
Evet. Evet.
Yani var bende.
Evet.
Ee, uçurduk, gördük. Yani eşimizi dostumuza sahiplendirdik. Allah'a çok şükür.
Evet.
Ee, çok şey değildik ya. Ekmeğini de ekme, memnun da.
Memnun. E, alanlar da memnun.
Tabii e, çoğu yerden gelip izleyenler de var mesela.
Evet.
Kuşların sadece bir şey, şeyi, sesleri kırık. O da olsun, beni o da tatmin ediyor.
O, o, o da fazla değil yani.
He, o da fazla değil ama içinden çıkıyor.
İçinden, ha, içinden çıkıyor bazen öyle.
Bir tane dişi izlemiştik burada.
Evet.
Çok mükemmeldi, böyle böyle pikeli pikeli geliyordu.
Evet.
Dişi çok güzel kuştu. O çok hoşuma.
Sesi de güzeldi.
Sesi de çok güzeldi.
Evet.
Çok ağır sesliydi yani.
Ve içinden böyle sesi hafif kırık çıkanlar oluyor.
He.
O da uzun oynuyorlar.
Evet, evet, evet. Katılıyorum.
Evet.
Neyse, bugünlük sohbetimiz yayına e, son sona gelelim.
Evet.
Ne demek istersin takipçilerime?
Herkes kuşunu güle güle beslesin.
Evet.
Kuşuyla mutlu oluyorsa ne, ne mutlu yani, ne güzel.
Değil mi? Allah razı olsun bir abi.
Evet.
İşin rast gelsin. Like atsınlar mı like?
Tabii tabii atsınlar.
<laughs> Like mı bası?
<laughs>
Ali abi sen ne demek istersin son?
Ben kardeş ne diyeyim, Allah hayırlı günlerde beslesinler, iyi günlerde beslesinler. Yani onu demek isterim ben. Başka bir şey demiyorum ben.
He, işin rast gelsin abi. Sağ ol.
Allah işlerini güçlerini versin.
Sağ ol. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun.
Allah'a emanet olun.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.